Uzun bir şiir okuyayım.
Oku bakayım Seyfettin abi, senin o şey neydi? Yılanı sevdim.
Yılanı severim yılanı. Başladın mı çekime? Motor, motor falan demedim.
Başladım.
<laughs> Tamam.
Motor.
Tamam. Ben nefret eyledim sizin gerçekten. Yalanı severim, yalanı gayri. Tiksinmişim gülden, bülbülden, çiçekten. Yılanı severim, yılanı gayri. Sapıtmış bu diye beni yeriniz. Hakkımda bin türlü hüküm veriniz. Omuzumda yüktür dirileriniz. Öleni severim, öleni gayri. Uzun yaşamayı saymadım sanat. Kurda yürek oldum kartala kanat. Oturup da ağlayan korkağa inat. Güleni severim, güleni gayri. İyinin ardından kötü demezdim. Kötünün elinden ekmek yemezdim. Birlikten kopana selam vermezdim. Böleni severim, böleni gayri. Yıllarca boş yere canımı sıktım. Nihayet yol buldum, çığırdan çıktım. Beyden, efendiden, sayından bıktım. Ulanı severim, ulanı gayrı.
Bitti mi Seyfettin abi?
Bitti abisi.
Oldu. Teşekkür ederim.